Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kilit büyüsü yapılan bir insanın üzerindeki etkileri bozmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem üzerinize gelen bütün olumsuzlukları, bağlamaları ve sizi etkisi altına alan işlemin bozulması için yapılan bir işlem. Bu işlemi yapmak için öncelikle buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük süreçte güzel sonucu alacaksınız. Ve ücretsiz yıldızname için bu işlemi yapmadan önce bana ulaşın. Bir bakım yapalım. Ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muska ya da ne varsa hepsini görelim. Ona göre bu işlemi yapın, daha iyi olur. Ercüment Hocam Instagram kanalına gelirseniz, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalında. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere korkularınızdan kurtulmak için bir işlem anlatıyorum. Yani kendi içinizde korkular varsa ya da kaygılar varsa bunların gitmesini sağlayan bir işlemdir. Buraya yazdığımız nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını sağlıyorsunuz. Bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki korkular, kaygılar hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından benden ücretsiz yıldızname talebinde bulunun. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. O bakımı yaptıktan sonra bunu yapalım. Nereden ulaşıyorsunuz? Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz.